Evet arkadaşlar, bugün <clears throat> Digiplex'in vakum valfi bazı kişilerin bozuk. Belki ne işe yaradığını da bilmiyorlardı. Sadece ekonomi power'ı yaktığını sanıyorlar. Ancak öyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi distribütörümüzden içinden sente ayarı yapabiliyoruz. Şuradaki iki vidasından ise avans ayarı yapıyoruz. Ancak avans ayarını sadece distribütörden değil, dijiplex vakum valfi ile beraber. Şunu vakum valfi zanneden var arkadaşlar. Bu vakum valfi değildir. Bu benzin buhar filtresi ya da benzin buhar valfi olarak geçer. Bulamayabilirsiniz eğer vakum valfi derseniz. Çünkü yoktur. Vakum valfi budur arkadaşlar. Akünün arkasındadır. Şurada bir tane somunu vardır. Burada soketi vardır. Şurada odaklıyor mu? Burada soketi vardır. Burada ise vakum hortumu vardır. Bu distribütörden gelmesi lazım. Ya da başka bir yerden geliyor galiba. Dijiplex eğer vakum valfi bozuk olursa avans ayarınız yine distribütör tarafından sağlanır ancak araçta yakıt tüketimi artabilir. Benzin buhar filtresi, benzin buhar filtresi de ekonomi power gösteriyor ancak vakum valfi de onunla beraber çalışıyor. Yani kısacası arkadaşlar, benzin buhar filtresi ya da vakum valfiniz bozuksa arabada avans bozukluğu olabilir. Fazla yakabilir ve ekonomi power ışığınız yanmaz. Vakum valfini tamir ettirebiliyormuş. Genelde yani nasıl söyleyeyim, tamir ettiriliyor. Ancak birkaç gün sonra yine bozulma ihtimali varmış. Sıfırda üretilmiyor ne yazık ki. Benzin buhar filtresinin sıfır var. Bu normalde böyle değil. Biraz daha büyük bir şey. Şöyle. Eğer böyle bir şey. Yani Şahinlerde, Tofaşlarda olsun, SLX motorlarında olsun bu Tempra'larda geçerli diyebiliyorum. Onlar da sadece distribütör sente avans ayarını sağlıyor. Tempra'larda da yine sente ayarını sağlıyor. Ancak avans ayarını Digiplex'le beraber, yani beyinle beraber hallediyorlar. Eğer vakum valfinin ya da benzin buhar filtresinin bozuk olduğunu düşünüyorsanız onu anlamanın şöyle bir yolu var arkadaşlar. Şöyle açtığımız zaman normal tabi ekonomi yanması lazım. Bende yanmıyor. Eğer ne olursa olsun, hangi viteste olursa olsun, araba boşta da olsa birinci, ikinci, üçüncü, beşinci vitese kadar ya bizim de sıkıntılar var, sinyalde kendi kendine verip duruyor. Boşta normalde 4000-5000 devir civarında power'ın yanması lazım. Birinci vitesi de aynı, ancak 5. viteste 2000-3000 devir civarında power'ın yanması lazım. Yani gerçekten arabanın nasıl çok yakıt yapmayacağını gösteren bir şey. Çünkü birinci viteste araba yükte olmadığı için devir çevirseniz bile sonuçta boşta araba büyük bir yakıt tüketimi yapmıyor. Ancak 5. viteste diferansiyelden, yani motordan şanzımana, şanzımandan Diferansiyele aktarılan tork miktarı düştüğü için sonuçta vites bunu katlayarak yapıyor. O yüzden adına vites veriyoruz. O yüzden 1'den 5'e kadar var. Birinci viteste araba düşük yükte olduğu için daha az yakacaktır. Ancak 5. viteste araba daha yükte olduğu için, sürtünme arttığı için araba daha fazla yakacaktır az devirde bile olsa. Bu bunu gösterir. Eğer ne olursa olsun 3000 devirde power yaşınız yanıyorsa bu bozuktur, bilin. Ya benzin buhar filtresinden ya da vakum valfindendir. Eğer vakum valfiniz bozuksa bildiğiniz gibi 3000 devirde yanar. Ancak 3000 devirde yanmasının da onun da bir sebebi var. Tempralarda ya da diğer SLX motorlarında da olmaması lazım. Çift diyafram, pardon, çift boğaz, yani çift kelebekli bir şey olduğu için 3000 devire kadar birinci kelebek, bildiğim kadarıyla 3000 devirden sonra ise ikinci kelebek açılmaya başlıyor. O ikinci kelebeğin açılmasıyla beraber tabi bu Vitek 2'lerde böyle bir anda arabanın şahlanması gibi bir şeye sebep oluyor. Bir arabayı canlandırıyor. Bu güzel bir şey. Tabi o şu an konumuzla alakası olmadığı için 3000 devire geldiği zaman ikinci kelebek açılmaya başlıyor. İkinci boğaz kelebeği. Onu da bozuk olduğu için buradan gösteriyor. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Arabanızın, malınızın kıymetini bilin. 50 liralık 100 liralık bir şey için boşuna uzun vadede zarara girmeyin. Arabanızın kıymetini bilin. Malımızın kıymetini bilin. Hayırlı günler arkadaşlar.